Seninle devam etmek istiyorum Reyhan.
Ee, arkadaşıma bir konuda katılmak istiyorum ben. Yemek masasında ben de masa örtüsü görmek isterdim. Ee, yakıştırıyorum ben masaya yemek masası örtüsü, masa örtüsünü yakıştırıyorum.
Hı hı.
Vardı bu arada bir sürü yemek masasına örtüm var.
Ee, bir de
Kullanmayı tercih etmedim. Bu yüzden puan kırıyorsanız kır, bu yüzden mi kır?
yok, birçok şey daha var, anlatacağım şimdi.
Anladım. Hı hı.
Yemek tabaklarınız sadeydi ama ben beğenemedim. Çok fazla sadeydi. Sadeliği seviyorum ama çok fazla sadeydi. Yatak odana gelirsek lacivertlik ve grilik arasında bir gidip gelmişsin. Ee, bunu pek beğenemedim.
Gidip gelmedim. Sadece renk kattım lacivertle.
Anlatıyorum. Ee, çeyizini çok az buldum. Çeyizinde, benim çeyizim çok fazla. Ben on beş günlük olmama rağmen.
Hı hı.
Ee, mutfağında süpürgeyi hiç uygun görmedim.
Neyi?
Yani koridorunu koyabilirdin.
Ha.
Fon perdeni koltuğuna yakıştırmadım ve o halın çok küçük geldi benim gözüme.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Gerçekten doğal akışında şu an <laughs> sormak istiyorum.
Evet, sor.
Mutfa şey salonumdaki küçükse seninki de aynı metrekare hemen hemen aynıydı. Neden aynı şeyi benim evimde söylüyorsun? Yani senin evinde dün aynısı vardı.
Benim halım altı metreydi, seninki dört metre olması lazım.
Bir boy küçüğü bu.
Yani aynı açıklık vardı bence, hani benim, tamam yani çok saçma geldi. Az önce söyledin neyse dedim, tekrardan aynı şeyi tekrarlayınca aynı açıklık var çünkü ve dedim ki ya, evet
Halıyı küçük buldun.
Halıyı küçük buldum aslanım.
yerden ısıtmadan dolayı olduğunu da söyledim. Böyle seviyor olduğumu da söyledim yani.
Puanımı açıklamak istiyorum aslanım ben. Daha fazla yorum yapmak istemiyorum.
Peki puanını görelim. Gerekirse üzerine konuşuruz yeniden. Açabilirsin Reyhancığım.
Canan, benim sana puanım bir.
Bir.
Evet.
İnanamıyorum şu an.
Bir puan. Bir puan.
Neye inanamıyorsun?
Durun bir Canan konuşsun ya. Gözünüzü seveyim ya.
Sen de bir dur da Reyhan konuşsun.
Konuşmuyoruz.
Bir şey söyle ya, ben var ya hiçbir şey söylemeyeceğim. Şurada büyüğüm olduğu için yemin ediyorum yani kendimi çok fena sıkıyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Ger- gerçekten. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Hak hukuktan bahsediyordun. Ne oldu dün?
Sen ne yaptın?
Ne ne yaptın?
Sen hak verdin mi?
Ne oldu? Ne ne hak verdim mi?
Ya sen kendi çeyizine benim çeyizimi bir tutuyor musun gerçekten?
Ya ne alakası var? Çeyiz mi sadece bir puan? Ne? Ne? Bir puan ne?
Hayır, sadece çeyiz değil.
Ya ben bak Aslı Hanım,
Ben sana yatak odanlara söyledim. Ben bir uyum göremedim.
Evet,
ben
Burada da aynı
evet.
konuşmak istemiyorum.
şekilde.
Bak büyü, siz yemin ederim kötü yok, ben gerçekten konuşmak istemiyorum. Sırf bu yüzden susmak istiyorum.
Tamam, sakin ol hayatım.
Ama gerçekten çok anormal. Bak aşırı anormal, normal değil yani.
Helal olsun. Gel bak, gerçekten helal olsun. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hakikaten şoktayız. Bir puan, hani hiç emek bir yerde görmedin mi?
Ben sadece gülen yüzüne verdim aslanım.
Yani güler yüzüne vermiş.
Ben bir şey söylemeyeceğim. Senin gibi tepkiler vermeyeceğim. Haktan hukuktan bahsetmeyeceğim. Güler yüzümü de bozmayacağım. Misafirim var evimde. Ama yani o bir, yani çok ayıp ya. Ben çok ayıp buluyorum. Ben hakaret olarak görüyorum bunu yani.
Ben şunu söylemek istiyorum aslanım. Buradaki hiç kimsenin bir hak etmediğini düşünüyorum.
Evet.
Çok fazla emek var.
Doğru.
Ya kesinlikle ya, beni getirse, kulübeye götürse, ben gelin evine katılmış birisi, yemin ediyorum vermem biri. Çok içten söylüyorum. Yani bu buraya sadece gelip emek vermek bir değildir yani. Bu çok anormal ya. Gerçekten anormal yani.
Evet, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Söyleyecek bir şey yok ki.
Betül.
Gülmekten başka ne söylenebilir?
Evet.
Yorum yapamıyoruz artık.
Kesinlikle yok.
Helal olsun.
Gerçekten değerli izleyenler, çok emek veriliyor. Ee,
Evet, gözüktüğü gibi asla değil yani. Gerçekten büyük bir emek var burada. E, senin
herkes için. Yani bir şey söyleyeyim mi? Evinde bir üç beş kişiyi misafir bile ağırlasan nasıl telaşa düşüyorsun.
kesinlikle, kesinlikle öyle.
Kaldı ki bir televizyon programına kapılarınızı açıyorsunuz.
Aynen öyle.
Kaldı ki bu bir yarışma programı. Gerçekten çabalarınızı görüyorum. Takdire şayan bu çabalar. Umarım biraz moralini yerine getirecek puanlar görmeye başlarız diye düşünüyorum. Betül'cüm, puanını görelim.
Canancığım, hak edene hakkını her zaman vermek gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten ben birinci olamazsam senin veya Pelin'in birinci olmasını isterim. Eğer şu an yeni bir ev dizecek olsam senin fikirlerine ihtiyaç duyarım. Sana puanım beş.
Gerçekten çok <laughs> teşekkür ederim.
beş puan.
<laughs> Yani <laughs> teşekkür ederim.
Gerçekten çok beğendim.
Çok sağ ol.
Ay canım.
Yani duygulandım söylediğin şey. Teşekkür ederim.
Evet, ben de.
<laughs>
Güzel bir açıklama. Bir şey eklemek ister misin?
Ya hayır, herkes istediği puanı verebilir Özgür.
Hı hı. Sanki bir şey söyleyeceksiniz gibi geldi.
Bana saygı duyuyorum. Hepsine saygı duyuyorum.
Senin zevkine hitap ettiği için. Hı hı.
Bence benim evimden daha güzel. Bunu açık açık söyleyebilirim.
Çok
Hı hı.
Yani gerçekten yeni bir ev dizecek olsam, yani yanımda arkadaş olarak mobilya seçmeye götürmek isterim o derece.
teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Genelde arkadaşlarımla yardım böyle fikir alışverişi yapıyoruz. Seviyorum yani ben böyle şeyleri, dediğim gibi.
Yani kameraların girmediği odaları da her köşeni gerçekten çok beğendim.
Çok teşekkür ederim Betül.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Evet, seninle devam edelim Pelin.
Ben de önce puanımı gösterip daha sonra açıklama yapacağım.
Lütfen, lütfen.
Canan, benim sana puanım beş.
Çok teşekkür ederim Pelin.
Şu şekilde açıklamamı da yapmak istiyorum. Senin evinde kendi evime da dair çok fazla parça buldum ve benim tarzıma çok hitap ediyor. O yüzden çok beğendim evini. Bana verilmesini istediğim puanı sana hakkıyla verdiğimi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Rica ederim.
Evet, beş puan geldi Pelin'den. Mutlu musun?
Teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Evet, mutluyum.
Hı? Her şey yolunda mı?
Evet.
Evet, toplamda arkadaşlarından on üç puan aldın.
Evet.
Bugün için sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz gerçekten. Çok güzeldi yani her şey.
Ne güzel, ne güzel. Bence bizim için de, hatta komple bir hafta benim için çok keyifli ve güzeldi. Hepinizi, hepinizi çok çok sevdim. Tabii ki ben de senin için puanımı kullanacağım.
Hı hı.
Ve değerli izleyenler, bu haftanın finalinde acaba birinci kim oldu? Birazdan birinciyi açıklayacağız. Mutlaka hepinizin favori gelini vardır. Lütfen gelin evi sayfasına favori gelin adayınızı yazarsanız çok mutlu olurum ben de. Ve bunu bir kere daha açıklamak istiyorum. Bundan böyle, bunu ben çok arzu ettim. Kendini iyi ifade edemediğine inandığı gelinlere bir şans daha tanımak istiyoruz. Kapımız tüm gelinlerimize açık. Ee, görmek istediğiniz gelinleri lütfen bize yazın. Kendilerine bir şans daha vermek istiyoruz. Programımızda bir şansı daha hak ettiklerine inanıyorum. O sebeple bugün bunu söylemek istiyorum. Bunlar sizler için de geçerli. Ee, daha önce yarışan gelinlerimiz için de geçerli. Lütfen bir daha katılmak istiyorum. Ben kendimi iyi ifade edemedim Aslı Hanım. Gelmek istiyorum. Ya da yepyeni bir ev dizayn ettim. O evimle katılmak istiyorum derseniz bize ulaşacağınız adresi biliyorsunuz. Evet, şimdi değerli izleyenler büyük finale geçiyoruz.